Merhaba arkadaşlar, ben Cenk arkadaşlar. Wolfteam oynuyoruz. Gameplay 4 çekiyorum ama öncelikle güncellemede gelen şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hediye kutusunun böyle resmini yapmışlar. Çok güzel olmuş. Benim bu kadar karakterim mi vardı lan? Bayağı bir karakterimiz varmış. İşte çok güzel olmuş arkadaşlar. Buradan mesela bilmediğiniz silahların tiplerine bakabilirsiniz. Eskisine göre daha güzel. Yararlı. Sonra arkadaşlar el verici Türkiye'ye gelmiş. Bu gelmiş. Sonra bu gelmiş. Amazon gelmiş. Şu, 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 şu. Ultimate'in değişik bir türü gelmiş arkadaşlar. Hemen K paketi güncellenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tüm yeni silahlar var burada arkadaşlar. Burada Ay Yıldız paketi var arkadaşlar. ETSR'nin Türkiye'si çıkmış. Bunu göstermiştim. İşte bunda pek bir şey yok. Bir de şu silah çıkmış arkadaşlar yeni. Bu önceden vardı. Bunun yenisi çıkmış. Bu kadar arkadaşlar. Oyuna gidelim. Oyuna geçelim. İyi hileler de kalkmış arkadaşlar. 3-5 ele girdim ben odaya. Kaldırmışlar. Ben oda bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundayız. Hemen oyunun içine gelen güncellemeleri gösteriyorum. İlk baştaki bu arkadaşlar. Silahın üstüne geldim mi kırmızı oluyor ve ismi yazıyor. İkincisini öldüm mü göstereceğim. Ölünce çıkıyor çünkü o. Şöyle cevap ya. Hiç güven olmaz bunlara. Çıkar biri öyle kafamıza pat küt eder. Birebir kalmışız. Orada mı? Annen orada. Lan öl. Çok yani bunların set çok güçlü ya. 330'u gördüğünüz gibi arkadaşlar çantanın üstünde şey var, simge var. O yeni olan, yeni olan bir o var, başka da yok. Bir de hileler kaldırılmış arkadaşlar. Çok iyi, güzel olmuş. Bayağıdır bir hile görmüyorum. 10 odaya girdim, 10 odamda hile yok. İşte hemen birazdan beslerim seni. Birazdan derken falan. Yerim. Yeşilde mi? Uf, güzel aldım.
Devam ediyoruz. Kardeş reslemediğim için çok özür diliyorum. Piholedir, oldur. Kardeş ben aldım ama yani şimdi ayıp o. Hile değil. Görmedik. Görmedik öyle bir şey yazı. Öldün diye adama hile mi diyorsun lan? Bu da arkacı. Wow! Geber. Yani arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle çantanın üzerinde simge çıkıyor. Besleyelim mi? Bomba atıldı ama geliyor bile. HK'cı. Oradalar o zaman. Ben de şuradan gideyim. Koşa koşa. Şu nereden ateş, nereye ateş ediyorsunuz? Öldürmüşler adamı. Uf. <laughs> Evet arkadaşlar, yepyeni bir intro yapacağım bugün. Tüm oyunlar arkadaşlar oynadığım bölümleri koyacağım. Bakalım güzel bir şey çıkaracağız ortaya. Yani güzel bir şey çıkartırız inşallah. Uzun bir uğraşlarla yapacağım çünkü. Bayağı bir uğraşacağım. Uf, lagını yiyeyim. Adam oraya zıpladı lan. Ses kasalım diyeceğim. Öldü. Nerede öldü? Orada. Şu an ses gelmiyor hiç. Kardeş seni bir kere reslemedim, onun için full restleyeceğim. Bir reslenmedin ha. Kalk hadi ayağa. Ateş ediyorlar orada, ateş ediyorlar. Lan arkacı, arkacı. Nerede bu arkacı? Orada. Uf, güzel aldık. K, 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 K. Dese gidelim, dese gidelim. Bizim adamı orada öldürmüşler. Aa, burada, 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 burada. Elim kaydı. Oha, onu da aldık. T, K attı. Allah'ım, elim kaymasına rağmen adamı aldım mı ya? Öyle ecimizle gidelim ya. Adamlar set, VX-1 var adamlarda. Sonra diyorlar oynamayı bilmiyorsun. Ben oynamayı bilmiyorum. Biraz düşüneyim. Şurada adam var. Gitsem mi lan? Gideyim gideyim. Nereye gidiyorsun lan sen? Aldık onu. Arkacılık değil bu, yancılık. Orada adam var.
Onda kar 98 aldı. Çünkü bak sinipli. Onun için adına desteğim seni. Bak. Sana borçluyum diye resliyorum. Millete küfür etme. İşte güncellemede gelen bu işte arkadaşlar. Sonra işte bu. Başka da bir şey gelmemiş oyun içinde. Hileler kalkmış. Güzel. Şu an bir emmi arıyoruz. Öldü. İki kazanma kaldı. İyi. Tık tık tık. Şöyle. Tarama lan. Ses yok şu an. Ama korktum ha. Aldık onu. Orada adamlar var lan. Adamı tarıyorlar çünkü. Keriz kendini mi tarıyor acaba? Olabilir. Boni Bono. Aha orada adam var. Boni Boncu seni de aldık. Lan! Allah'ım! Bunu öldük ya. Topluluk. Bizden mi? Kim? Hadi alırsın. Hı, aferin lan. Ne hile lan? Bu adam hile değil. Japonica hile değil. Adamlara oynuyor. Şu da hile değil. Ben de hile değilim. Annen! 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 Tu aldık be. Arkama bakıyordum. Wow. Yasan. Resle bak işte. Sabahtan beri seni resliyorum. Diğer taraf. Allah'ım ya. Ne yapıyor lan bu? Bir daha bunu reslemeyeceğim. Bu ne lan? Adam rese gelmiyor. <laughs> Bıçak yedi ya. İyi oyun uzadı. Helal dedi Allah'ım. La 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 la.
Canımı azalttı ya. Çok önde. Lan lan onu öldürdük. Canım çok az. 96 can 2 kişi. Onunla da ölürüz herhalde lan. Adam çıktı öldükten sonra. Arkadan geleceğini bilirim. Şuradadır ya. Orada yukarıda. Ananı yiyeyim ya. Oyun az. Oyun uzadı. Hadi kralız. Uzasın uzasın hadi. Devam. Bırak. Hiç. Adam TK attı. Eyvallah. Ay, <laughs> eyvallah diyorum ya. Helal. Oyun uzasın hadi. Şuna da kaptırmayak da krallığım. Kral benim. Diyorlar ya. Bir bomba sallayalım şöyle canı azalsın. Şimdi buradan gidelim. Lan! Lan! Öldürdüm. Yes, kazandık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir bölüm oldu. İyi kral olduk. Like atmayı unutmayın. Daha fazla gelsin. Bay bay.